Merhabalar. Bu videomuzda Modilayn ARD500 Aden gardırobun kurulumunu yapacağız. Ürünümüz 2 paket artı ayaklarla birlikte 3 paketten oluşuyor. Evet, paketlerimizin baş kısımlarında bu şekilde fazladan parça konulmaktadır. Bunların ürüne hiçbir ilgisi yoktur. Koruma amaçlı olarak konulan parçalardır. Bu şekilde ilk paketimizi açtık. Yine aynı şekilde baş kısımlarından fazladan parça çıkmaktadır. Bunların da ürünle hiçbir ilgisi yoktur. Zaten zımbalı olmalarından da belli. Paketimiz bu şekilde içi. Hırdavatımızı bu şekilde gruplandırdık. En uzun vidalar montaj vidaları olarak geçiyor. Kulp vidalarımız var. Şimdi kulp vidalarımız, ayak vidalarımız ve çekmece için kullanılan bunlardan 4 tane çekmece için kullanılıyor. Bunlar hep aynı. Kurulumda zaten göstereceğiz. Onun haricinde menteşe vidalarımız küçük olan vidalar. Yine menteşe vidaları da askı aparatı vidaları, çekmece rayı vidalarıyla aynı. Raf pimlerimiz, seyyar raf pimleri. Çivilerimizi de arka tarafına, dolabın arka tarafına kontraplağı oturttuktan sonra bunlarla çakıyoruz. Son olarak bunlar da tapa olarak geçiyor. Bunları en son kurulum bittikten sonra gözüken noktalardaki vidaların üzerine kapatıyorsunuz. Estetik durması açısından. Kuruluma başlayabiliriz. İlk olarak kapaklarımıza menteşeleri ve kulplarını monte edeceğiz. Bahsettiğim üzere en küçük vida kullanılıyor. Burada vida işaretlerimiz var menteşe için. Tam şu deliklere denk geliyor menteşeyi oturttuğunuzda. Şimdi bunu takarken şu vidanın arkaya gelmesine dikkat ediyoruz. Bazen girmeyebiliyor. Öyle bir durumda azıcık gevşetiverin. Öyle ileri ittirin. En sonda ileri ittirdikten sonra sonuna kadar sıkılıyorsunuz. Yine menteşemizi oturttuk. Deliklere vidaları, en küçük vidaları attık. Küçük aparatımızı vida arkaya gelecek şekilde ileri doğru. Kanaldan zaten ileri giriyor o. Eğer böyle girmiyorsa azıcık gevşetiverin. Tornavida ya da matkap yardımıyla azıcık açtığınızda rahat girecektir.
Kulplarımızı monte edeceğiz. Kulp vidalarımızı zaten göstermiştik. Bu şekilde tekrar gösterelim. Evet, bir tane kapağımızı bu şekilde hazırladık. Aynı şekilde diğer kapağı da hazırlıyoruz. Dolabımızın sol yan dikmesi ve sağ yan dikmesi. Şimdi şu şekilde detay bilgi verelim. Bu şekilde koyduğunuzda askılıklar yukarıda olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. İki parçayı da bu şekilde koyuyorsunuz. Askılık yukarıdaysa ve sol tarafı PVC'li ise bu sol yan dikme. Askılık yine yukarıda ve sağ tarafı kenar bantlı ise bu sağ yan dikme. İlk önce askılık aparatımızı takıyoruz. Delikleri var zaten. Yeri belli. En küçük vida ile monte ediyoruz. Ortasında zaten delik var. Bunlar raf pimlerimiz, seyyar raf pimlerimiz. Hafiften tıklayaraktan düz kısmı yukarı gelecek şekilde hafiften tıklayaraktan takacaksınız. Bakın bunlar da raylarımız. Raylarımız için işaretler var. Küçük küçük işaretlerimiz var. Bakın burada da var. Bu da aynı şekilde en küçük vidalarla monte ediyoruz. İşaretimiz var. Tekerleğin kenara gelmesi dikkat edelim. Şu bilgiyi de vereyim. Küçük bir dipnot bilgi vereyim. Bakın bu şöyle U gibi duruyor. Bunları kullanacağız. Bir de şöyle Z gibi duranlar var. Z'leri şu an kullanmayacağız. Bu parçalara U gibi duranları kullanacağız. U gibi duran tekerlekleri. En baştaki delikten attık. Bir de buradaki en sondaki delikten attık vidamızı. Küçük vidamızı. Yönünü bu şekilde belirliyoruz. Tekerlek aşağı gelecek ve sağ PVC'li kısma denk gelecek.
Gördüğünüz gibi en başa ve sondan bir öncesine. Şu delik büyük, buraya atmayın. Bunun bir bu tarafındaki küçük delik var, onu atacaksınız. Burada da en başından. Aynı şekilde. Evet. İki tane yan dikmelerimizin parçalarını taktık. Sıradaki işlemimiz bu parçalar üzerinden. Bu iki uzun olan, diğerlerine göre uzun olan parça dolabın alt ve üst tablası oluyor. Şöyle şu şekilde geriden de gösterelim. Bakın altta da ikişer vidası var. Üstte de bir şekilde. Bunlar da araya ve üst araya takılan raflar. Bunlardan başlayacağız şimdi. Bunlardan bir tanesiyle kuruluma başlıyoruz. Kısa olanlardan bir tanesiyle kuruluma başlıyoruz. Dolabımızı bu şekilde diktik. Şöyle gösterelim. Tekerlekler yukarı gelecek şekilde diktik. Bunun da aynı şekilde tekerlekleri yukarı geliyor. Şöyle şuradan gösterelim. Bakın yanda zaten delikleri vardı bunun. Vidayı atıyoruz. Uzun vida kullanıyoruz. En uzun vidayı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi en uzun vida. Bunu takarken PVC'li kısmın yukarı gelmesine dikkat edelim. Bu şekilde diktik. Raylar, tekerlekler yukarı gelecek şekilde. Yine uzun vidalarla yandan. Karşı bakın bunda delikler vardı kenarında. Deliklere denk getirip hafiften tıklıyoruz. Deliklere denk getirmeye dikkat edelim. Evet. Alt ara kaydımızı taktık. Şimdi üst tablamızı monte edeceğiz. Uzun olanlardan bir tanesini aldık. Yine uzun vidalarla buradan ve oradan iki vida ataraktan aynı şekilde delikleri denk getiriyoruz. Delikleri denk getirdikten sonra uzun vidaları monte ediyoruz.
Bakın şöyle şu detayı da vereyim. Şurada kısa mesafe var. Burada uzun mesafe ve PVC'li kısım. PVC'li kısım yukarı denk gelecek. Evet, üst tablamızı da taktık. Bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi sıradaki işlem alt tablamızı takmak. Alt tablamızı aldık. PVC yine yukarı gelecek şekilde uzun vidalarla monte ediyoruz. Evet. Bu şekilde taktık. Sıradaki işlemimiz ayakları takmak. Ayak vidamızı gösterelim önce. Nasıl bir vida kullanılıyordu? Tamam. Evet. En baştan göstermiştik zaten. Videonun başında göstermiştik. Ayakları monte ederken kenardan yaklaşık birer santim içeriden monte edebilirsiniz. Göz kararı. Ayaklara üçer tane vida atmanız kafidir. İki tane birine, bir tane birine atmanız yeterli olacaktır. Evet, bir tane ayağımızı bu şekilde monte ettik. Diğer üç ayağımızı da aynı şekilde takıyoruz şimdi. Bu şekilde monte ettik. Dört ayağımızı da üçer tane vida ile
Siz
Çekmeceyi kuracağız şimdi. Parçalarımız bu şekilde. Ön ve arka tablası çekmecenin. Bakın onu zaten kuracağımız zaman delikleri göstereceğiz. Yan parçalar bu şekilde. Yan tablolar. Vidalarımızı bu şekilde gruplandırdık. Uzun vida. Hem kulp vidası, bunlar bir tık kısaydı. Hem de normalde bunu buna monte etmeye yarayan iki tane vida daha ekledik.
tabloyu
Alien şeylerimiz, kavilyalarımız, küçük vidalarımız var.
kabloyu
Bunları hazır edin çivilerle birlikte.
çekmecemizi.
Şimdi kuruluma başlıyoruz.
Şunlar dış kısma gelecek.
Evet.
Dışarı.
Bunu yukarı kaldırdığımızda deliklerin dışa gelmesine dikkat ediyoruz.
Dışarı.
PVC'ler yukarı, delikler dış kısma bakacak. En uzun vidalarla monte ediyoruz. Montaj vidalarıyla. Evet. PVC'ler yukarı gelecek. Artık söylemeye gerek yok gerçi. Kasa kısmını oluşturduk. Evet. Kavilyalarımızı alıyoruz. Bunun uç kısmındaki deliğe ve diğer kısımda aynısının uç kısmındaki deliğe kavilyalarımızı taktık.
Kulpumuzu takacağız.
Evet. Şimdi kapak kısmımıza kulpumuzu monte edeceğiz. Kulp vidalarımızı göstermiştik. Evet.
Kulbumuzu taktık.
Evet.
Şuradaki vidanın başları şu iki tane deliğe gelecek.
Tamam.
Şu kabilyalarımız
Evet. Onların da yerleri hazır.
yerleri hazır.
Bu şekilde oturtunca tıklıyoruz.
Şuradaki iki tane vidamız
Evet. Kulp vidalarından göstermiştik aynısından.
aynısı.
Bu iki vidamızı kenara bir yaklaşık 5 santim falan yakından herhangi bir noktadan kasamızı kapağımıza sabitlemek için kullanıyoruz. Evet.
Çekmece dipi.
Kontrplağımızı takacağız. Beyaz kısmının, boyalı kısmının içe gelmesine dikkat ediyoruz. Küçük çivilerimizle.
Şu iki taraftan aynı işaret, aynı eşitlikte olacak.
Evet. Burası sıfır gibi. Burası da aynı şekilde. Yapıştırmaya özen gösteriyoruz.
Burada da iki taraf eşit.
Evet.
Sağdan ve soldan eşit olacak.
Evet. Sağdan ve soldan eşit olmasına dikkat ediyoruz. Çıkıntı olmasın kenardan. Böyle 10'ar santim arayla sabitliyoruz. Evet, şimdi raylarımızı monte edeceğiz. Bu şekilde olan raylarımız. Göstermiştik zaten Z şeklinde duruyor diye.
Daha önce.
İyice yapıştırıyoruz. Sıfırlıyoruz. Sıfırladıktan sonra üçüncü delikten en küçük vidamızı atıyoruz.
Evet, şöyle tekrar gösterelim. Bunu bu delikten attık. Onu o delikten. Tekerleğimiz bu tarafta kalıyor.
Öteki çekmece.
Evet. Çekmecemizin biri hazır. Şöyle çeviriverelim hatta bir bakalım. Evet. Bu şekilde çekmecemiz hazır. Diğer çekmecemizi de aynı şekilde kuruyoruz. İki çekmecemizi de hazır ettik. Şimdi yerine oturtacağız. Tekerlekleri böyle bu şekilde üst üste getiriyoruz. Evet. Evet. Kapaklarımızı da hazır etmiştik. İki tane kapağımızı hazırladık. Şimdi kapaklarımızı monte edeceğiz. Kapağı monte ederken bakın şöyle bir 2-3 milimlik, 3 milimlik bir kartonu yapalım. Yani kapağın altına bu şekilde koyalım. Amaç yukarıdan ve aşağıdan aynı boşluk oluşsun. Havada tutmanıza gerek kalmasın diye. Burada zaten işaretler vardı. O işaretleri denk getiriyoruz. En küçük vidalardan atıyoruz iki tane. Altta da aynı şekilde. Evet. Koyduğumuz kartonu geri çıkarttık. Kapağımızın biri hazır. Aynı şekilde sağ tarafa da diğer kapağı monte edeceğiz.
Kapaklar üstte gelebilir.
Evet, diğer kapağımızı da monte ettik. Bu şekilde. Şimdi kapakları monte ettikten sonra bakın kapatalım şöyle. Bakın gördüğünüz gibi üst üste geldi. Bu ilk aşamada normal bir durum. Çünkü hiçbir şekilde menteşe ayarı yapılmadı. Şimdi bunun ayarını şu vidadan bunu gevşeterekten ayarlayacağız.
Arka tarafa.
Bu şekilde alttaki ve üstteki menteşeden ayarlayabiliyoruz kapak ayarını. Ya biz şu vida sayesinde istersek üst üste getiririz kapakları, istersek arada bir parmak boşluk bırakırız iki kapak arasında. O vidalar o işe yarıyor. Ayar vidaları onlar. Şu vida, şu vidayla.
Sıkıyoruz. Tekrar sıkıyoruz. Sıkma vidalarıyla tekrar sıkıyoruz.
Evet. Bakın şu an kapanıyor.
Biraz daha istiyor.
Zaten onları şu vidayı ve alttaki menteşenindeki bu vidayı gevşetip sıkıladığınızda ne işe yaradığını fark ediyorsunuz zaten. Şunları gevşeterek de kapağı yukarı kaldırır ya da aşağı indirebilirsiniz. Onlar da o amaçla kullanılıyor. Bu vidalar o amaçla kullanılıyor.
Tamamdır.
Bakın şu an kapandı. Şöyle gösterelim hatta.
Bunları çektim.
Gördüğünüz gibi az önce üst üste geliyordu. Şu an üst üste gelmiyor. Tamamdır. Rafımızı monte edeceğiz şimdi. Son rafımız kalmıştı. Seyyar rafımız. Onu şimdi raf pimlerinin üzerine oturtacağız.
Elbise askı aparatı.
Evet, askılık demirimizi takıyoruz. Zaten aparatları vardı orada. Bu şekilde. Evet, kapağımızı kapatalım. Şöyle bir son haline bakalım. Evet. Sadece arkalığı takmak kaldı. Menteşelerle ilgili hemen tekrardan bir özet geçelim. Menteşelerde şu vida, şu görmüş olduğunuz vida iki kapak arasındaki boşluğu, şu ortada oluşan boşluğu artırabiliriz ya da azaltabiliriz. Yani çok fazla boşluk varsa azaltırız. Üst üste geliyorsa kapaklar onunla oynayaraktan o aradaki boşluğu kapatırız. Sonra şu vidaları biraz gevşetip kapakları dengeleriz. İlk kurduğunuzda bazen böyle arada mesela şu düz şu anda bazen aşağıda yukarıda olabiliyor. Onları da hemen bu vidaları gevşeterekten yapıyorsunuz. Şu vidada kapak kapattığınızda içeride olabilir ya da dışarıda olabilir. Biraz beride ya da ileride olabilir. Onu ayarlayabiliyoruz.
Şimdi arkalığı takacağız. Arkalık bu şekilde çıkıyor. İkiye katlanmış şekilde açıyorsunuz bu şekilde. Açtıktan sonra boyalı kısım içeri gelecek şekilde arkaya küçük çivilerle monte ediyoruz. Yapmamız gereken şu kenara, yani iki sağ ve sol yan arasındaki boşluğu eşit bırakıyorsunuz. 1 milim işte ne kadar boşluk varsa eşit bırakıyorsunuz. Bir tane buradan çiviyi çakıyoruz önce, eşitledikten sonra bir tane alttan çiviyi çakıyoruz. Üçüncü çivimizi çakarken sadece bir iz yapıyoruz. Kapaklara bakıyoruz. Kapaklar yukarıda maşada mı onu iyice bir dengeleyip son vidamızı yani son çivimizi atıyoruz. Geri kalan boşluklara bütün çivileri böyle etrafına 10'ar santim arayla artık kaç çivi kaldıysa hepsini çakıyorsunuz. Bütün çivileri burada harcayabilirsiniz. Ürünümüzün son hali budur. Şöyle bir hemen içini de gösterelim. Şunu birini az açalım, birini çok açalım. Evet, bu şekilde kapatıp son halinde gösterelim. Evet, ARD500 kodlu gardırobumuzun son hali budur. Altta iki çekmece, üstte iki kapağımız var. Son hali budur. Alışverişinizde Modilayn tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Ürününüzü güzel günlerde kullanmanızı dileriz. Hoşça kalın.